Selam millet, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır kullandığım AirPods 3 2024 yılında alınır mı? Bunu tartışacağız. Öncelikle kulaklığımızı bir kutusundan çıkartmak istiyorum. Ben çoğu ürünü kutusuyla birlikte, yani kullanmadıklarımı kutusuyla birlikte saklıyorum. Kutumuzun içerisinden kulaklığımız, bir ucu Type-C, bir ucu Lightning şarj kablomuz ve şöyle küçük bir zarfın içinde kulaklığa ait kitapçıklarımız çıkıyor. Kulaklığımız tasarım olarak gayet küçük bir yapıya sahip. Zaten içerisinde bulunan kulaklıklar da aynı şekilde çok küçük yapılara sahipler. Öncelikle ben bu videoda kulaklığın çok fazla teknik detaylarını anlatmamaya çalışacağım. Daha çok günlük hayatta kullanırken ne gibi sıkıntılar yaşadım ve hangi özelliklerini sevdim, bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Kulaklık hakkında daha detaylı teknik bilgi almak isterseniz açıklama kısmına bir video bırakacağım, onu izleyebilirsiniz. Harun kardeşim zaten AirPods 3'ün çok detaylı bir incelemesini yapmış. Dediğim gibi ben sadece günlük hayatta kullanırken neleri seviyorum, neleri sevmiyorum onlardan bahsedeceğim. Öncelikle kulaklığımızın çıkış tarihi 2021. AirPods 1 ve AirPods 2'yi hatırlıyorsunuzdur. Ekrana bir yerde de görsellerini koyarım. Onlar daha uzun yapıda kulaklıklardı ve silikonsuz yapıda kulaklıklardı. Tıpkı AirPods 3'te de olduğu gibi. Apple AirPods Pro serisinden itibaren artık silikonlu kulaklığa geçti. Öncesinde tasarım çizgileri tamamen silikonsuz kulaklık üretmek üzerineydi. Silikonsuz kulaklıkların şöyle artı bir özelliği var arkadaşlar. Kulaklık yapı itibariyle tamamen plastik olduğu için kulağınıza taktığınızda kulaklığı bazen unutabiliyorsunuz. Yani silikonlu bir kulaklık gibi kulağınızda herhangi bir terleme vesaire yapmıyor. Ama silikonlu bir kulaklık kullandığınızda kulağınızda bir basınç hissi de yarattığı için belli bir süreden sonra sizi rahatsız edebiliyor. Ama AirPods 3'te öyle bir sıkıntı yok. Çünkü tamamen plastik ve neredeyse bütün gün boyunca kulağınızda dursa bile herhangi bir sıkıntı yaratmayacak bir tasarıma sahip. Artı yönünden bahsettim, bir de eksi yönünden bahsetmek istiyorum. Ben AirPods 3'ün pil performansından çok da memnun değilim açıkçası. Ben yaptığım iş sebebiyle günün çoğunda masa başındayım ve elimin altında sürekli bir şarj kablosu var. Kulaklıklar kulağımda olsa bile kutusunu şarj edebiliyorum. Ama benim gibi olmayan ve gün içerisinde şarj kablosu elinin altında olmayan bir insan kulaklığı eğer bütün gün kullanacaksa şarjı yetmeyebilir. Bunu söyleyeyim. Şimdi kulaklığın teknik detaylarından bahsetmeyeceğim dedim ama kulaklığımızın bazı öne çıkan özellikleri var. Hızlıca onlardan bahsetmek istiyorum. Kulaklığımızda sürücü olarak yüksek gezinimli özel Apple sürücüleri kullanılmış. Dinamik kafa izleme özelliği ve kişiselleştirilmiş uzamsal ses desteği bulunuyor. AirPods 3'ü önceki iki seriden ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi kulaklıklar üzerinde ten algılama özelliğinin bulunması. Önceki kulaklıklarda da tabii ki yakınlık uzaklık sensörü bulunuyordu ama herhangi bir nesneye yaklaştırdığınızda müzik otomatik olarak oynamaya başlıyordu. AirPods 3 ile birlikte ten algılama sensörü de işin içine dahil oldu. Bu sayede müziğin oynatıp başlatılmasında da etkili sonuçlar elde etmeye başladık. Biliyorsunuz AirPods'lar üzerinde herhangi bir Fiziksel tuş bulunmuyor. Kontrollerinizin tamamını dokunmatik olarak gerçekleştiriyorsunuz. Ve ben şu ana kadar dokunmatiği kötü çalışan hiçbir AirPods görmedim. Ne eskilerde ne yenilerde. Hepsi de gayet tadında çalışıyor. Eğer AirPods 3'ü alırsanız dokunmatik konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınızdır. Gelelim kulaklığımızın sertifikalarına. AirPods serisi kullanışlı tasarımının yanı sıra dayanıklılığıyla da ön plana çıkıyor. Kulaklıklarımız tere ve suya karşı dayanıklı, IPX4 sertifikası bulunduruyor. Bu arada kulaklığımızı önceki serilerden ayıran başka bir özellik de kulaklığı elinizde bulunan herhangi bir MagSafe Powerbank ile kablosuz biçimde gördüğünüz gibi şarj edebiliyorsunuz. Ayrıca altında bulunan Lightning girişiyle de kablolu şekilde şarj edebiliyorsunuz. Şarj konusunda iki farklı seçeneğimizin olması da güzel. Kulaklıklarınız eğer full şarjdaysa 6 saate kadar bir kullanım ömrü sunuyor size. Tabi kulaklık eskidikçe bu 6 saatte 4-5 saatlere, hatta 3 saatlere inebilir. Bu kulaklığı ne yoğunlukla kullandığınızla alakalı. Uzamsal ses özelliğini aktif ederseniz de 5 saatlik bir kullanım vaat ediyor size. Kulaklıkları kutusunda 5 dakika şarj ettiğinizde 1 saat boyunca kullanabiliyorsunuz. Zaten benim Apple'ın en sevdiğim yönlerinden bir tanesi de bu. Örnek veriyorum, iMac'lerdeki klavye mouse tamamen kablosuz. Bu da Apple'ın bir sihir olayı yaratmak istemesiyle alakalı bir durum. Klavyeyi veya mouse'u 5'er dakika şarj ettiğinizde 4-5 saate kadar kullanabiliyorsunuz. AirPods'larda da bu durum geçerli. Ayrıca kendisi 2021 yılında çıktığı için de güncel bir Bluetooth teknolojisi kullanıyor. 5.0 Bluetooth teknolojisi çoğu cihazla tam uyumlu çalışmasını sağlıyor. AirPods'larda sevdiğim başka bir güzel özellik de kulaklıklar sayesinde canlı dinleme yapabiliyorsunuz. Kulaklığın bir tanesini kulağınıza takıp bir tanesini de başka bir yere koyduğunuzda kulaklığı otomatik olarak bir mikrofon olarak kullanmış oluyorsunuz ve çevresel sesleri dinleyebiliyorsunuz. Ve kulaklık neredeyse tüm eski Apple modelleriyle uyumlu. Araştırdığım listeye göre iPhone SE birinci nesille bile tam uyumlu şekilde çalışabiliyor. Gelelim mikrofon kalitesine. Apple mikrofon ve ekran işini gerçekten de çok iyi yapıyor arkadaşlar. Bunu hepimiz biliyoruz. MacBook'ların mikrofonları, ekranları, iMac'in mikrofonu ve ekranı gerçekten de çok kaliteli. AirPods'larda da bu durum aynı şekilde devam ediyor. Klasik bir Android telefon mikrofonundan biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani düşünün, Android telefon üreten bir firma telefonuna en iyi mikrofonu koyuyor. Apple bunu kalkıp kulaklığına koyuyor, yani o derece. Telefon görüşmesi sırasında da herhangi bir ses kaybı ya da kötü sesle karşılaşmamış oluyorsunuz bu sayede. Bu da aslında Apple'ın kaliteye ne kadar da önem verdiğini bize tekrar hatırlatıyor. Videonun sonuna doğru gelirken kulaklığın birkaç tane de eksisinden bahsetmek istiyorum. Hani demiştim ya, kulaklığımız tamamen plastik. Yapısının plastik olması sebebiyle çoğu baslı şarkıyı baslı şekilde dinleyemiyorsunuz. Çünkü kulaklık kulağınızın içine her ne kadar tam otursa da plastik bir yapıda olduğunu Unutmamak gerek. Silikonlu bir kulaklık az önce de bahsettiğim gibi kulağımızda bir basınç yaratıyor ve baslı müziklerin basını hissetmemizi sağlıyor. Ama kulaklığın yapısı tamamen plastik olduğunda dinlediğiniz baslı müzikteki basları çok fazla hissedemiyorsunuz. Onun dışında herhangi bir eksisi olduğunu düşünmüyorum. Pili de yoğun kullanımda birkaç yıl geçtikten sonra sizi tatmin etmeyebilir. Ben kulaklığı gün içinde kullandığımda neredeyse hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadım. Ne bağlantı kopma sorunu, ne şarj etmeme rağmen şarjının olmama sorunu, ne de şarja taktığımda şarjı almama gibi bir sorunu olmadı. Kullandığım süre zarfında gayet memnundum. Öyle cıstak cıstak müzikler de dinlemediğim için sürücülerinin verdiği bas performansı beni idare etti diyebilirim. Videonun başında da dedim zaten, çok fazla teknik detayından bahsetmeme gerek yok. Açıklamaya Harun'un videosunu bırakacağım. O benden daha detaylı şekilde kulaklığı anlattı. Benim amacım sadece kulaklığı gün içinde kullandığımda ne gibi şeylerle karşılaştım onları anlatmaktı. Görevimi de başarıyla tamamladığımı düşünüyorum. Siz bu kulaklık hakkında ne düşünüyorsunuz? Anlattıklarımdan yola çıkarak 2024 yılında AirPods 3'ü alır mıydınız ve kullanır mıydınız? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ayrıca daha fazla bu tarz uzun kullanım deneyim videoları için kanala abone olup şu an izlediğiniz videoya like atabilirsiniz. Ben de bu sayede seriyi sevip sevmediğinizi anlamış olurum. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki ürün inceleme videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.